Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi Sneak Peek'lerin ilk bölümüyle karşınıza geliyorum ve yeni güncelleme ile birlikte oyuna gelecek tüm yeni özellikleri sizlere bu videoda göstereceğim. Bu tarz videoların devamı için de bu videoya en az beş bin like atıp kanala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve videoyu da bir çekiliş haberiyle başlamak istiyorum. Ekranda da gördüğünüz Ay Muhafızı Hank kostümünü benden kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekenler oldukça basit abi. Öncelikle dükkanın en sağından içerik üretisi destek bölümünden ustayı da istek yapmanız gerekiyor. Sonrasında videoya like atmanız ve kanalda abone olmanız Ay Muhafızı Hank kostümünü kazanmak için yeterli olacak. Dediğim gibi bu üç şartı yerine getirenlere Ay Muhafızı Hank kostümünü hediye edeceğim. Ve kazananlara ulaşabilmem için de videonun yorumlar kısmına Discord veya Instagram diye belirtip yanına kullanıcı adınızı yazmanız yeterli olacak. Evet, çekiliş haberini de sizlere verdikten sonra direkt abi videoya Sünger Bob etkinliğiyle beraber başlayacak olan ve bizlere bir sürü ücretsiz ödül verecek olan yeni kulüp etkinliğimizi tanıtmak istiyorum. Bu arada Sünger Bob etkinliği beş Eylül ve iki Ekim tarihleri arasında olacak arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yapayım. Ve hemen abi kulüp etkinliğinin detaylarını öğrenmek için kulüp sekmesine tıklıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi Sünger Bob ortaklığıyla beraber gelen kulüp etkinliğimizin verdiği ücretsiz ödülleri görüyorsunuz. Ve abi bu kulüp etkinliğiyle beraber bütün kulüp üyeleri abi toplamda kırk tane ücretsiz elmas ve bin mücevher kazanmakta. Ve ayrıca arkadaşlar dört yüz bin yengeç parasını toplayabilirseniz de kulüp olarak Sünger Bob El Primo kostümünü de ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Kendisi gizemli bir kostüm ve az sonra kostümleri denediğimiz kısımda da arkadaşlar bu kostümün efektlerini sizlere göstereceğim. Peki diyeceksiniz ki bu yengeç parasını nasıl toplayacağız? Burada da yengeç parasını nasıl kazanabileceği yazmakta. Savaş kazanarak demekte ilk olarak Sünger Bob etkenine sahip oyun modları her gün ilk zafer karşılığında yengeç parası vermekteymiş. Aynı Mega Kutu etkinliğinde olduğu gibi arkadaşlar Sünger Bob'a özel olarak gelecek olan iki yeni oyun modunun her günün ilk zaferinde arkadaşlar bizlere gördüğünüz gibi yengeç parası vermekte ve normal oyun modları da gördüğünüz gibi günlük abi iki tane oyun modumuz bize yine günün ilk zaferinde yengeç parası veriyor ücretsiz bir şekilde. Mega kutulardaki yıldız jetonu gibi düşünebilirsiniz abi. İkinci olarak dükkana uğrayarak günlük bonusunu alıp tekliflere bir göz atmayı unutma demiş. Zaten dükkandan alabileceğimiz ücretsiz yengeç paraları da bizlere Brawl Talk esnasında gösterilmişti arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi etkinlik başladığında dükkan kısmında etkinlik sonuna kadar ücretsiz bir şekilde her gün abi maaş alır gibi yüz yengeç parasını ücretsiz bir şekilde alabileceğiniz bir bölüm yer alacak. Ve her gün oyuna girerek dediğim gibi buradan yüz yengeç paranızı ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz abi hiçbir şey yapmadan. Ve üçüncü olarak da yengeç restorantından ücretsiz yengeç parası almak için her gün yeni tekliflere göz atlıyor. Yengeç restoran kısmı arkadaşlar, bakın şurada yengeç restoran var ve burada abi her gün değişen özel teklifler olacak ve her gün abi o özel tekliflerin içerisinde ücretsiz de ödüller verecek. Mesela şu an gördüğünüz gibi güç yemeğini ücretsiz veriyor. Ancak burada dediğim gibi yengeç parasını da ücretsiz verebilecek abi. Ve buralardan topladığımız yengeç paralar arkadaşlar kulüp kısmında birikecek ve buradaki vazoyu doldurabilirsek dediğim gibi totalde kırk tane elmas, bin tane mücevher ve şişeyi ağzına kadar doldurduğumuzda da Sünger Bob El Primo kostümünü, yani bu gizemli kostümü kulübün her üyesi ücretsiz bir şekilde alabilecek abi.
Etkinliğin detayı bu şekildeydi. İsterseniz oyuna yeni eklenen yengeç restorantını da kısa bir şekilde sizlere tanıtayım abi hemen. Buradaki yengeç restorantının içerisinde yine arkadaşlar yengeç parasıyla alışveriş yapabileceğiniz çok değerli fırsat paketleri geliyor. Şu an mesela arkadaşlar örnek olarak buraya gelen fırsat paketlerini görüyorsunuz ve burası dediğim gibi her gün abi buraya farklı beş tane fırsat paketi gelecek. Yani indirimli fırsat paketleri yengeç parasıyla alabileceğiniz abi. Dediğim gibi yengeç paralarını zaten ücretsiz toplayabiliyorsunuz. Yani yengeç parasını bu arada ücretsizin yanında bir de elmasla da alabileceksiniz arkadaşlar dükkandan. O bilgiyi de vereyim. Ve hemen sağa çektiğimizde burada güçlendirmeleri de görebiliyorsunuz abi. Buradaki güçlendirmeleri de abi sadece güç yemeklerinin içerisinden çıkartabileceksiniz. Ve güç yemeklerini de abi sadece yengeç restorantından aldığınız tekliflerle açabiliyorsunuz. Dediğim gibi ücretsiz olarak güç yemeği de arkadaşlar burada verilecek sizlere. Hem de abi siz yine ücretsiz olarak kazandığınız yengeç paralarıyla buradaki fırsat paketlerini alarak güç yemeklerini açabileceksiniz ve içerisinden sadece dediğim gibi arkadaşlar buradaki güçlendirmeler çıkmakta. Şimdi isterseniz gelin sizlerle beraber yüz tane güç yemeği açalım ve içerisinden buradaki tüm güçlendirmeleri bir çıkartalım. Evet, ilk güç yemeğini arkadaşlar ücretsiz güç yemeğini açtım ve içerisinden spatula çıktı gördüğünüz üzere. Yani bir tane daha açtım gördüğünüz gibi içerisinden bu sefer de yosun sodası çıktı. Yani şu an bir tane daha güç yemeğinden açıyorum ve içerisinden arkadaşlar saat klarnet çıktı gördüğünüz gibi. Yani burada bir tane daha teklifimiz var, hemen burayı da açalım bakalım içerisinden ne çıkıyormuş. Buradan da abi gördüğünüz gibi yosun suyu çıktı ve ikinci seviye oldu. E, güç yemeklerini açmaya devam edelim arkadaşlar. Şurada bir tane daha güç yemeğimiz var. Bunu da açtım ve içerisinden ne çıktı? Bir tane baloncuk çıktı gördüğünüz gibi güçlendirme olarak. Yani şuradaki şu teklifi de alalım bir arkadaşlar. Yengeç parasıyla ve içerisinden gördüğünüz gibi altın spatula çıktı ve ikinci seviye oldu. Bu arada dediğim gibi güç yemeklerinin içerisinden sadece oyuna yeni eklenen ve geçici olarak eklenen güçlendirmeler çıkmakta. Bakalım bu sefer içinden ne çıkartacağız abi. Güç yemeğini açtık ve içerisinden bu sefer de yem topları çıktı. Burada bir açalım bakalım içerisinden ne geliyor. Hamburger, yengeç burger geldi abi. O da birinci seviye oldu, çok güzel. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar güç yemeklerinin içerisinden sadece güçlendirmeler çıkmakta. O yüzden tek tek gösterip sizi sıkmak ve videoyu uzatmak istemiyorum abi. O yüzden şimdi ben arkadaşlar yüzden fazla güç yemeğini açacağım ve bu ekranda gördüğünüz güçlendirmelerin hepsini üç seviye yapıp hemen geliyorum abi. Yani gördüğünüz gibi güçlendirme envanterlerinde şu an hepsini üç seviye yapmış durumdayım. Bu arada güçlendiriciler de arkadaşlar sadece Sünger Bob etkinliği boyunca oyunda kalacak. Yani mutasyonlar gibi düşünebilirsiniz ve iki Ekim tarihinde oyundan gidecekler abi ve mutasyonlarda olduğu gibi arkadaşlar güçlendirme ile alakalı modların üzerinde şöyle Sünger Bob işareti olacak. Eğer isterseniz diğer modları oynayıp güçlendiricilerle alakalı oyun modlarını tercih etmeyebilirsiniz. Ve dediğim gibi her güçlendiricinin kendine ait seviyeleri var arkadaşlar. Atıyorum burada taslak ananas birinci seviyesinde gördüğünüz gibi kısa bir bekleme süresinden sonra temel saldırısı falan filan gökten ananas düşmesi diyor. İkinci seviyesinde bir tık daha kademe atlıyor ve üçüncü seviyesinde bir tık daha kademe atlıyor. Burayı eğer ki sizlere tek tek gösterirsem bayağı bir uzun olacağı için arkadaşlar güçlendiricilerle alakalı ayrı bir video yapmak ve karakterlerin üzerine test etmek istiyorum. O yüzden bu kısmı bu şekilde anlattıktan sonra yine Brawl Pass'imizde şöyle bir animasyon bizleri karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Brawl Pass'lerde herhalde tanıtım gibi böyle bir animasyon bizleri karşılayacak diye düşünüyorum abi. Mortis'in yeni kostümünü görüyorsunuz. Brawl Pass kostümü ve Brawl Pass'in içerisinde göstermek gerekirse arkadaşlar Sünger Bob sezonumuz otuzuncu sezonumuz ve içerisini görüyorsunuz abi. Şu an zaten kaynak anlamında verilen ödüller aynı kalırken sadece emojiler, yani buradaki verilen rozetler, spreyler farklılık gösteriyor arkadaşlar ve Eğer ki sonuna giderseniz de abi Brawl Pass'in gördüğünüz gibi Mortis'in üç tane kostümü var. Burada renk seçenekleriyle beraber ve arkadaşlar kare pantolon oyuncu ünvanını da alabiliyorsunuz arkadaşlar yeni Brawl Pass'imizle beraber. Ve Sünger Bob etkinliğine özel arkadaşlar karakterleri de bu şekilde baloncuk içerisinde görebilirsiniz abi, gerçekten çok tatlı duruyor. Evet hemen ilk olarak arkadaşlar de yeni Brawl Pass kostümümüz Mortis kostümünü denemek istiyorum. Bakın abi bu şu şekilde bir atış efekti var. Bu arada etrafında dönen spatula'ya bakmayın arkadaşlar. O güçlendiriciyle alakalı bir durum. O yüzden o kostüme dahil değil yani, onu söyleyeyim. Atış efektlerinde etrafa balonlar sarkıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ultisinde ise şu şekilde bir ultisi varmış. Gayet güzel Brawl Pass kostümümüz abi. Gördüğünüz gibi pembe ve mavi olmak üzere de iki tane renk seçeneği olacak arkadaşlar. Onların da atış efektleri, ulti efektleri aynı olduğu için denemiyorum. Ancak gerçekten de yeni Brawl Pass kostümümüz bu Mortis'e gelen Brawl Pass kostümü gayet tatlı gözüküyor. Evet, kulüp etkinliğiyle ücretsiz olarak verilecek yeni Sünger Bob El Primo kostümümüzü görüyorsunuz abi. Yine bir güçlendiricisi var hamburger. Onu da dikkate almamanızı rica ediyorum. O kostüme dahil değil. Atış efektleri baloncuk çıkartıyor abi gördüğünüz gibi. Kare kafalı falan çok tatlı duruyor Sünger Bob kostümümüz ve gizemli bir kostüm kendisi. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde kulüp etkinliğiyle alabilecek abi herkes. Onu söyleyeyim. Ulti efektinde ise abi şu şekilde gökkuşağı vesaire çıkartıyor. Dalgalar falan geliyor abi. Gerçekten güzel bir kostüm. Bu arada bu göstereceğim tüm kostümler Sünger Bob sezonuyla beraber oyuna eklenecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve abi kostümün lobideki duruşu bu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı bir kostüm. Evet, şimdi göstereceğim kostümler sadece burada gördüğünüz Yengeç restorantından satın alabileceğiniz kostümlermiş abi. Onlardan ilki Plankton Daryl kostümü. Kendisi destansı bir kostüm ancak arkadaşlar dediğim gibi sadece Yengeç restorantından satın alabileceksiniz bu kostümü abi. Mücevherle falan alınamayacak galiba. Bu yengeç paralarıyla satın alınabilecek orada gelen özel tekliflerden birinde abi, onu söyleyeyim. Etrafındaki hamburgerleri yine dikkate almayın arkadaşlar. O dediğim gibi güçlendirme ile alakalı ulti efektlerine vesaire de görüyorsunuz. Normalinde de abi kendisi destansı bir kostümmüş. Ve abi kostümün lobideki duruşu da bu şekilde gördüğünüz gibi. Gerçekten çok değişik bir kostüme benziyor abi. Mük. E bir diğer yine sadece yengeç restorantından alabileceğimiz kostüm ise ekranda gördüğünüz Sandy Jesse kostümü. Yine bu kostümleri dediğim gibi arkadaşlar Sünger Bob etkinliği oyuna geldiği zaman alabileceksiniz abi. Onu söyleyeyim, Sünger Bob etkinliğiyle beraber gelecek ve bunun da arkadaşlar o etrafındaki baloncukları bırakma sebebi dediğim gibi güçlendirmesiyle alakalı bir durum. Ve e, atış efektini görüyorsunuz abi. Böyle baloncuk içinde bir şeyler atıyor. Çok tatlı gerçekten. Ulti efekti ise salyangoz abi gördüğünüz gibi. Bayağı iyiymiş abi. Gerçekten çok tatlı bir kostüm olmuş bu da. Ayrıca kendisi süper ender bir kostümmüş. Evet, yine sadece Yengeç restorantından alabileceğiniz mister Krabs Tick kostümünü görüyorsunuz şu anda. Kendisi yine süper ender bir kostümmüş ancak atış efekti harika arkadaşlar. O sonradan etrafa düşen şeylere bakmayın. Onlar da güçlendiricilerle alakalı bir durum arkadaşlar. Etrafa meteor yağıyor. Sadece atış efektini görün, bir para dolu çanta diyor, onlar paraya ayrılıyor. Ulti efektinde ise abi şu şekilde etrafa bu mister Krabs'ın gözleri gidiyor. Bakın kendisinde gözleri kayboluyor ve tekrardan geri geliyor ultisi de patlayınca abi. Çok tatlı olmuş. Ve Tick kostümü de arkadaşlar oyunun içerisinde bu şekilde gözüküyor. Lobide çok sinirli bir kostüm. Ve tabii ki de yine sadece Yengeç restorantından alabileceğiniz oradaki özel tekliflerle fırsat paketleri alabileceğiniz Patrick Bass kostümünü görüyorsunuz. Kendisi e, destansı bir kostümmüş arkadaşlar. Ve şu şekilde bir animasyonu varmış. Etrafına dönen spatula güçlendirici ile alakalı dediğim gibi yine. Ve atış efekti normalde arkadaşlar buymuş. Bakın abi burada da ulti efekti var. Gerçekten bu da çok tatlı bir kostüm. Kendisi Estansı bir kostümmüş dediğim gibi. Ve bu bas kostümünün lobide de arkadaşlar çok komik ve çok tatlı durduğunu söyleyebiliriz. Tam bir yaz kostümü yani. Ve abi ilk sezonumuzun aşamalı kostümü ise ekranda gördüğünüz Belle kostümü. Kendisi Supercell Make kostümüydü bildiğiniz gibi. Şöyle bir atış efektlerine falan bakalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir atış efekti var abi. Çok tatlı duruyor gerçekten. Harbiden bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde de bir ultisi var abi. Harbiden efsane olmuş abi kostüm. Bak bazen giderken etrafta baloncuk da bırakıyor. Çok iyi olmuş lan kostüm. Bence gay- gayet iyi bir aşamalı kostüm olmuş arkadaşlar. Bir diğer sezonumuzun Brawl Pass kostümü ise arkadaşlar ekranda gördüğünüz Surge kostümü ki gerçekten çok tatlı duruyor. Atış efektleri vesaire arkadaşlar. Ulti animasyonunu görüyorsunuz. Abi gerçekten çok tatlı bir kostüm. Kendisi Brawl Pass kostümü olacak arkadaşlar dediğim gibi. Ama bir sonraki sezonun, o korku sezonunun, Brawl Pass sezonunun kostümü olacak abi. Kendisi efsane duruyor gerçekten. Ve diğerlerinde renk seçenekleri arkadaşlar bu şekilde ve bunların da zaten animasyonu aynı olduğu için denemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle bir göstereyim arkadaşlar mesela bu altın rengini. Gerçekten çok tatlı duruyor abi animasyonları falan. Yani bence Mortis'in Sünger Bob sezonundaki Mortis kostümünden çok daha iyi bir Brawl Pass kostümü olmuş, onu söyleyebilirim. Ve Korkunç Öyküler sezonunun bir diğer kostümü ise arkadaşlar ekranda gördüğünüz efsanevi kostüm olan bu Draco'nun kostümü abi gerçekten efsane duruyor. Sadece abi oyuna girerkenki ses efektlerini ve konuşma efektlerini duymanızı istiyorum abi. Bakın şimdi iyi dinleyin. Çok iyi abi gerçekten efsanevi kostümün hakkını veriyor. Abi çok iyi ses efektleri var. Bakın bu şekilde bir duruşu var abi. Hemen bir basalım. Ses efektlerini duyun sadece arkadaşlar. Çok korkutucu gerçekten. Sezonun hakkını veren bir kostüm olmuş. üç yüz elmaslık bir kostüm kendisi. Yani daha doğrusu iki yüz doksan dokuz elmaslık efsanevi kostüm arkadaşlar. Etrafta dönen hamburgerler yine dediğim gibi kendi güçlendiricisiyle alakalı. Abi gerçekten çok iyi duruyor kostümü. Ulti efektlerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Çok efsane bir kostüm olmuş. Zaten efsane bir kostüm kendisi. Sese bakın. Abi ses efektleri muhteşem olmuş bu kostüm. Evet, bu sezonumuzun aşamalı kostümü ise arkadaşlar ekranda gördüğünüz Mandy kostümü ki gerçekten çok efsane yine aşamalı kostüm olmuş abi. Gerçekten çok tatlı duruyor. Bakar mısınız abi kostüme? Hani ulti efektini de göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Bakın bu şekilde de bir ulti efekti var abi. Ejderha atıyor. Gerçekten çok efsane bir aşamalı kostüm. Hatta bu zamana kadar gelmiş en iyi aşamalı kostüm olabilir. En iyi aşamalı. Yani ulti de çok iyi abi. Ultisi de efsane olmuş. Ve yeni aşamalı kostümümüzün lobideki duruşu bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir hareketi var gördüğünüz gibi. Evet, Korkunç Öyküler sezonuyla arkadaşlar Kit'e de çok güzel bir kostüm geliyor abi. Kendisinin bu arada destansı bir kostüm olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve vuruş efektlerini görüyorsunuz abi. Çok güzel bir vuruş efekti var arkadaşlar. Bakın burada ne vurduğunu tam olarak anlamıyorum ama vuruş efekti bu şekilde. Etrafında güçlendirme ile alakalı bir şey var ve ulti efekti ise arkadaşlar zaten yok. Ulti efekti yok yani. Ee, böyle bir kostüm arkadaşlar. Destansı bir kostüm. Mücevherle de alınabilecek yani. Kit kostümünün ise lobideki duruşunu görüyorsunuz şu an abi. Bu da gerçekten çok tatlı bir hırsıza benziyor açıkçası. Şöyle bir duruşu var abi. Ve yine Korkunç Öyküler sezonuyla verilecek Nani kostümünü görüyorsunuz. Kendisi de arkadaşlar yine destansı bir kostüm. Hani nasıl destansı gerçekten anlamış değilim. Üzerinde bazen arkadaşlar böyle bir şeyler dönüyor. O sanırım kendi özelliği abi. Ee, üzerinde dönen şeyler abi çok iyi ya. Oğlum kostüme bakar mısınız? Ultisi ise arkadaşlar bu şekilde, bakar mısınız abi ultisine? Ultisi de çok iyi arkadaşlar. Patladığında ne oluyor bir bakalım.
Atladığında da böyle bir şey oluyormuş. Abi bayağı iyi bu arada, Ares Nani ile yarışır yani arkadaşlar. Ares Nani gizemli, bu destansı. Bence Ares Nani ile net yarışır. Kendisini mücevherle de alabileceksiniz dediğim gibi. Bu da yeni sezonla, yani Korkunç Öyküler sezonuyla gelecek arkadaşlar bu kostümlerle. Tarihleri belli değil. Nani'nin ise lobideki duruşu abi bu şekilde, gerçekten bayağı havalı arkadaşlar. Sizce Ares Nani mi yoksa burada gördüğünüz Nani mi? Yorumlara mutlaka fikrinizi yazın abi. Bu da çok havalı gerçekten. Havada duruyor zaten. Evet şimdi de Pearl'ün abi bu sezona ait kostümünü görüyorsunuz. Yani dediğim gibi Korkunç Öyküler sezonuna ait ve o zaman gelecek, yani bir sonraki sezon gelecek. Sünger Bob sezonundan sonra gelecek kostüm abi. Bu da süper ender bir kostüm. Hani nasıl süper ender olduğuna inanamayacağınız kostümlerden biri. Dış görünüş çok güzel. Atış efektleri çok güzel. Zincir atıyor. Ultisinin ise arkadaşlar şu şekilde bir ultisi var. Gerçekten süper ender olduğuna inanamadığım kostümlerden biri. Ve burada da Pearl'ün kostümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten dış görünüşü bence güzel ama atış efekti ondan da güzel. Bak bu şekilde bir duruşu var. Şöyle döndürelim abi. Mük bir kostüm gerçekten. Ve bu sezonla beraber Poco'ya da bir gizemli kostüm geliyor arkadaşlar. Yine etrafında güçlendirmesi var. O da kostüme dahil değil. Onunla karıştırmayın yani. Etrafta böyle Sünger Bob'la alakalı bir şeyler de dönüyor. Onlar da dahil değil. Efektlerine bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bir vuruş efekti var gördüğünüz gibi bu Poco kostümünün ve ultisinde ise arkadaşlar şu şekilde bir şey atmakta. Yani net bir şekilde en iyi Poco kostümü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da güçlendirmenin de yararlarını görüyorsunuz. Poco'ya ne verdiğini güçlendirme e, güç gibi veriyor abi. Ve gizemli kostümümüz Poco'nun da arkadaşlar lobideki duruşunu görüyorsunuz. Tamamen iskeletlerden oluşuyor. Birazcık Draco'ya da benzemiş açıkçası. Bayağı sağlam duruyor bu arada. Evet, oyuna mini bir tema olarak arkadaşlar zombi teması eklenecek ve o zombi temasına ait de üç tane kostüm var abi. Bir tanesi Dynamike kostümü. Gördüğünüz üzere çok güzel atış efektine sahip. Kendisi abi bu arada süper ender bir kostümmüş. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok tatlı duruyor. Evet, zombi Dynamike kostümümüzün de lobideki duruşunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani güzel denilebilir. Yine zombi temasına ait bir diğer kostüm de Gus'a geliyor arkadaşlar. Yine kendisi de bir e, süper ender kostüm ve Bubble'ın attığına bakar mısınız abi yerde bıraktığı şeylere falan. Çok tatlı duruyor gerçekten. Ultisi ise arkadaşlar bu şekildeymiş. Abi bence bu kostüm de efsane olmuş yani. Bilmiyorum, çok güzel abi. Süper ender kostüme göre gerçekten çok güzel. Mücevherle de alabileceksiniz çünkü sonrasında. Evet, Gus kostümünde lobideki duruşu arkadaşlar bu şekilde. Gerçekten korkunç duruyor. Yani Gus'tan beklemeyecek derecede korkunç duruyor. Ya bir son olarak bir zombi kostümü de Pam'e geliyor ve Pam'in de arkadaşlar bir bakalım nasıl bir vuruş animasyonu ve ulti efekti varmış. Şu şekilde e, ne atıyor abi bu? Bayağı bildiğin kemik atıyor arkadaşlar. Güzel, tamam. Güzel abi, kemik atıyor. Ultisi ise arkadaşlar bakalım mezar taşı ve <laughs> ya bu da güzelmiş abi, mumlar falan böyle korkutucu, tam böyle zombi temasına uygun bir kostüm olmuş abi. Bu da güzel bir kostüm. Bu arada Pam'in bu kostümü destansı bir kostüm olacak arkadaşlar. O hatırlatmayı da yapayım sizlere. Ya bu Pam kostümünün de arkadaşlar lobideki duruşu ve dış görünüşünü bayağı beğendim abi. Şu an duruşunu görüyorsunuz. Böyle her yerinden ellerle tutulmuş yani. Gerçekten güzel duruyor. R I P Pam falan. Bayağı iyi kostüm. Ve bir diğer kostüm koleksiyonu ise arkadaşlar yine mini bir tema olarak oyuna gelecek. Harvest Festivali'ne ait, yani ay yılı tarzında kostümler sanırım bunlar. Ee, bir tanesi Crow'a geliyor arkadaşlar. Crow bu gördüğünüz kostümü gizemli bir kostüm olacak. Ve e, yani güzel.
Ya Anka Crow'a da benziyor açıkçası arkadaşlar. Şu şekilde de animasyonları var abi. Gayet tatlı bir kostüm. Gizemli Crow kostümümüzün de oyunun içerisinde arkadaşlar lobide bu şekilde durduğunu görebilirsiniz. Dediğim gibi bayağı Anka Crow'a benziyor. Anka Crow'un gizemli hali gibi arkadaşlar. Siz de düşünüyorsunuz tabii, yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir kostüm. Çok gizemli bir kostümdü. Bir de Chester'a yine bu temaya ait arkadaşlar. Bu mini temaya ait bir kostüm daha var abi. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir Chester kostümü. Bunun da atış efektlerini vesaire görüyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi değil mi lan? Oha. Çok iyi gerçekten bu arada ya. Ben bayağı beğendim arkadaşlar kostümü bu arada. Ve kendisi destansı bir kostüm. Yani destansı bir kostüme göre bence atış efektleri falan harikulade. Oha, ultilerine bakar mısınız abi? Gerçekten çok iyi. Oha oğlum bayağı iyi lan kostüm destansı kostüme göre bu arada. Bir tane daha bir ulti kullanalım bakalım. Böyle de bir ulti efekti varmış. Diğer ultisine de baktıktan sonra arkadaşlar bu kostümü de geçeceğim. Dediğim gibi kendisi destansı bir kostüm. Az önce gösterdiğim Crow gizemliydi. Bence gizemli yok çok hak etmiyor da bu destansıyı net bir şekilde hak ediyor arkadaşlar. Çok güzel duruyor gerçekten kostüm. E, Chester'ın da oyunun içerisindeki duruşu bu şekildeymiş. Özellikle o saçlarındaki ejderhalar bayağı havalı duruyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda sizlere de çekilişini yapacağımız arkadaşlar kostüm Ay Muhafızı Hank kostümünü de şu an görüyorsunuz abi. Atış efektlerini vesaire zaten videonun başında gösterdim ama tekrardan bir göstereyim abi. Kendisi arkadaşlar bu arada süper ender bir kostüm, haberiniz olsun yani e, mücevherle de e, elmasla yetmiş dokuz elmasla mücevherle de alabileceksiniz. iki bin yedi yüz elli mücevher abi. Şu şekilde de atış efektleri falan var. Ben bu kostümü de sevdim yani Rodeo Hank'ten sonra en iyi Hank kostümü olmuş arkadaşlar kendisi, net bir şekilde onu söyleyebilirim. E, güzel. Bu kostüm de güzel abi. Çekilişini yapıyoruz dediğim gibi. Çekilişe de katılın abi. Aynı zamanda Fang'e de arkadaşlar Brawl Stars Dünya Şampiyonası'na yakın galiba gelecek bu kostüm. Yani dünya finallerine yakın. Şöyle bir kostüm geliyor. Dünya Şampiyonası Fang e, kostümü gibi bir şey abi bu. Atış efektlerini görüyorsunuz. Ve ulti efekti de arkadaşlar bu şekildeymiş kostümü. Bu da güzel bir kostüm. Kendisi destansı bir kostüm bu arada. Ve abi bir değişiklik de arkadaşlar Brock'un artık eski tipini ya da yeni tipi arasında seçim yapabiliyorsunuz. Bakın burada olduğu gibi arkadaşlar bakın. Mortis'te de şapkalı ve şapkasız Mortis'te ikiye ayırmışlardı ya. Burada artık arkadaşlar isterseniz eski Brock'u seçebiliyorsunuz. Beğenmiyorsanız yenisini, istiyorsanız da yenisini de seçebiliyorsunuz abi. Brock'ta da böyle bir güzellik yapmışlar. Onun haricinde Primo'ya Vampirimo diye arkadaşlar bir kostüm geliyor yine. Bu kostümün herhangi bir atış efekti olmadığı için göstermeyeceğim. Kendisi ender bir kostüm arkadaşlar. Yine Rico'ya da arkadaşlar kırmızı ceketli Rico diye bir kostüm geliyor. Kendisi yine ender bir kostüm. Herhangi bir atış efekti yok. Sadece bu şekilde göstereceğim sizlere. Yine abi Colette'de Kaçık Colette adı altında bir kostüm daha gelecek abi. Kendisi yine ender bir kostüm olduğundan atış efekti falan yok. O yüzden göstermeyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sadece göstermek istedim. Evet, İlk hiper şarjımız Poco'ya. Poco gördüğünüz gibi hiper şarja bastığında arkadaşlar ultili bir şekilde kendine beş saniye süren bir kalkan veriyormuş. Ancak Brawl Talk'larda takım arkadaşlarından birine de yine kalkan veriyordu abi. Şu an onu test edemiyorum ancak sanırım bir de takım arkadaşına bir tane de kalkan veriyor abi. Mortis'in hiper şarjında ise arkadaşlar attığımız ulti geri dönerek iki kat hasar ve iyileşme sağlıyormuş. Yani nasıl diyeceksiniz? Şu şekilde arkadaşlar bakın bu şekilde attım abi. Hem bakın bu şekilde geri dönerken iki kat hasar ve iyileşme sağlıyor Mortis'in hiper şarjı sayesinde. Squeak'in hiperindesi arkadaşlar bu yapışkan bombalar şimdi bir kez daha zıplıyor ve bölünüyor demiş. Bir bakalım deneyelim hemen. Şu şekilde arkadaşlar bastım.
Ultiyi attım abi, bakın bu şekilde zıplıyorlar ve tekrar tekrar bölünüyorlar. <laughs> Bayağı güçlü olmuş bu arada Squeak. Tara'nın hiper şarjı ise Tara'nın attığı arkadaşlar şu ulti yüzde yirmi daha büyük bir çapa sahip oluyormuş. Haberiniz olsun yani, bu da bayağı güçlü mü? Değil aslında ama bu da güzel bir özellik abi. Nani'nin ise Pepe arkadaşlar hiper şarjlı bir şekilde gittikçe daha da büyüyormuş seyahat sırasında. Bu da onun rakiplere değme konusunda daha iyi yapıyormuş abi. Bakalım bir. Bakın abi gittikçe büyüyor. Yani rakipleri artık daha değdirme oranınız hiper açtığınızda yüksek olacak demek bu da. Surge'ün hiper şarjı ise arkadaşlar beşinci seviyeye yükseltilmiş kendisini ve Surge'ün atışları artık her zaman bölünür ve menzili de artarmış. Hemen bir deneyelim. Şu şekilde arkadaşlar hemen bastım. Direkt beşinci seviyeye yaptı. Bakın menzili bayağı arttı abi ve atışları boşluğa da gitse abi gördüğünüz gibi bölünüyor. E diğer şeyi arkadaşlar bu arada takip etmesi o güçlendirme ile alakalı da atışları boşluğa da gitse bölünüyor. Onu da söyleyeyim. Ve menzili de uzuyormuş abi. Gerçekten güzel bir hiper şarjla Surge'e gelmiş. Evet, sizlere yeni güncellemeyle oyuna gelecek olan tüm yeni özellikleri gösterdim ve ilk sneak peek videosunun da sonuna geldik. Videonun başında da dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmak için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir abi. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.